Tamam. Birinci koşuya katılacak taylar hazır. Start verildi ve yarış başladı sayın yarışseverler. altı numaralı Aşk ve Seda rakiplerinden iki buçuk üç boy sonra koşuya başladı. İlk metreler geçildikten sonra iç kulvardan atak yapan dokuz numaralı Pozitif Kız liderliği almaya çalışıyordu. Hemen dışına doğru üç numaralı Haşmetlim atak yaptı. Bu ikisi arasında liderlik mücadelesi var. iki boy kadar gerilerinde orta kulvarda yedi numaralı Atlı Sultan yer tuttu. Hemen içine doğru on numaralı Sırma Güzel gelmeye çalışıyor. Dışlarında ise dört numaralı Son Aktolgalı var. Bu şekilde safkanlar son altı yüz metreye doğru ilerliyor. üç numaralı Haşmetli'nin liderliği sürüyor. Fark yaklaşık iki boy kadar. Bariyer dibinde dokuz numaralı Pozitif Kız ikincilikte bu metrelerde. Üçüncülüğe içeriden atak yapan on numaralı Sırma Güzel girme uğraşında, en dışta ise dört numaralı Aktolgalı var. Bu sırayla taylar virajı dönüyor. üç numaralı Haşmetlim son dört yüz metreye doğru dört boy kadar koşunun lideri. Gerideki gruptan on numaralı Sırma Güzel'in, daha geriden dıştan yedi numaralı evet Atlı Sultan'ın da ataklarıyla safkanlar son iki yüze doğru yaklaşıyor. üç numaralı Haşmet'in farkı dört buçuk beş boya kadar çıkarmış durumda. Geriden en dıştan yedi numaralı Atlı Sultan ikinciliğe girme uğraşında. Yanında da on numaralı Sırma Güzel var ancak son yüzde fark yaklaşık sekiz on boy kadar oldu. üç numaralı Haşmetlim koşunun lideri. üç numaralı Haşmetlim Erhan Aktuğ ile kazanıyor. on numaralı Sırma Güzel ikinci oldu. yedi numaralı Atlı Sultan üçüncü. iki numaralı Dimas dördüncü. altı numaralı Aşk ve Seda'da koşuyu beşinci olarak tamamladı. üç numaralı Haşmetlim Erhan Aktuğ ile kazandı.